Kavaklı Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Yıldız Kızlar Futsal müsabakalarında hedefimiz Kocaeli'ni Türkiye Şampiyonası'nda en güzel şekilde temsil etmek. Tabii ki öncelikle Kocaeli şampiyon olmak, arkasından hedefimiz Türkiye şampiyonluğu. Kadromuzda toplam 12 tane oyuncumuz var. Bu oyuncularımızın birçoğu milli takıma yazın giden oyuncularımız. Daha ağırlıklı olarak 2002 ve 2003'lü oyunculardan kurulu takımımız var. Çok koşan, mücadele eden ve teknik kapasitesi yüksek bir ekibimiz var. Çalışmalarımızı Kavaklı tesislerinde yapıyoruz.